Düşünüyordum ama oturmam gerekecek herhalde. Benim ismim Rifat Bayatlıoğlu. Tüketici Birliği Federasyonu Dijital Yaşam Çalışma Grubu lideriyim. Öncelikle bakanlığımıza bu imkanı tanıdığı için teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de saygılarımı sunuyorum. Bugün anlatacağım konu hayatımızın tüm parçası haline dönüşmeye başladı. Dijital hizmetler. Avrupa Birliği'ndeki dijital hizmetler nelerdir? Bu düzenlemeler nelerdir? Türkiye'deki gelişmeler nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle içeriğimiz, bizim Dijital Yaşam Çalışma Grubumuzdan bahsedeceğim. Avrupa Birliği'ndeki dijital ilkelerden bahsedeceğim. Neler yaptık onları anlatacağım. Yeni tanımlamalar ve yükümlülüklerle kapsamlı yaklaşım ülkemizde nasıl olabilir? Ondan bahsedeceğim. Ve önerimiz nedir? Onları anlatacağım.
Süreniz yalnız 10 dakika.
Aşmayacağım başkanım. Dijital Yaşam Çalışma Grubumuz 2023'te oluşturuldu. Toplam 15 kişiden oluşuyor. Gönüllü bunların hepsi. Akademisyen, hukukçu, mühendis ve iktisatçılardan oluşuyor. Ana amacımız biraz evvel de ifade ettiğim gibi hayatımızın çok büyük bir alanını kapsayan dijital konularda ve gelecekte de daha büyük alanı oluşturacağını düşündüğümüz dijital ortamda tüketici haklarının korunması ve geliştirilmesi. Tabii öncelikle tüketicinin korunması hakkındaki kanunumuzu inceledik grup olarak. Burada gördüğümüz dijital dönüşüm veya sürdürülebilirlik konusunda 2022 senesinde önemli değişiklikler yapılmış durumda. Ama yine de kapsamımızı biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Diğer taraftan elektronik haberleşmede de benzeri bir durum var. İhtiyaçları kapsayabilmemiz için çalışmalarımıza devam etmemiz gerekli olduğunu düşünüyoruz. Çalışmaya başlarken özellikle Avrupa Birliği'nde hangi ilkelerle hareket edildiği dikkatimizi çekti. Bu hareket ettiğimiz, yani onların hareket ettiği ilkelerin çok da bizimle benzeştiğini gördük. Onlar da vatandaşlarına fazla seçenek sunmak istiyorlar, düşük fiyatlar sunmak istiyorlar, temel haklarının daha iyi korunmasını istiyorlar, Dijital hizmet sağlayıcılarının kurallardan daha haberdar olmasını, yani çerçevesini bilmesini istiyorlar. KOBİ'lerin ve şirketlerin yine vatandaşlar gibi daha fazla seçenek ve düşük fiyatlardan yararlanmasını istiyorlar. Toplumun da yine tüketici haklarının korunmasını istiyorlar ki bunun altını çizerek söylememiz gerekli. Çünkü dijital mecra farklı bir mecra. Daha fazla demokratik kontrol gerektiğini düşünüyorlar. Manipülasyonlar ve bilgi çarpıtmalar konusunda da gerekli tedbirlerin alınmasını istiyorlar. Burada özellikle belirtmek istiyorum. Avrupa Birliği bu konuda, yani toplumun daha fazla demokratik hakkının olması ve manipülasyonlara açık olmaması konusunu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Trump iktidara geldiği vakit yaptığı manipülasyonlardan etkilenmesinden dolayı böyle bir şey düşündüler. 2016 seçimlerinde biliyorsunuz Facebook'u kullanarak Trump ayyuka çıkmış bir manipülasyon yürüttü. Yürüttüğü düşünüldü en azından. Ancak İngiltere'de bu manipülasyonu beraber yürüttüğü şirket dağılmıştır şu anda. Fakat başka şirketlerde organizasyonların devam etmektedirler. Dolayısıyla ülkemizde de bu konunun önem taşıdığını düşünüyorum ben. Altını çizmek istedim. Bu dijital ilkelere bakarak daha sonra size sunacağım. Şu anda ne yaptığımızı sunacağım. Avrupa Birliği'nin bizim ülkemizdeki sorunların aynısını düşünerek dijital hizmetlerde belirli mevzuatın geliştirilmesini düşünmüşler. Biz de bunları inceledik. Neler inceledik? Yeni anlaşma denilen 2019 senesindeki bir düzenleme inceledik. 770 ve 771 sayılı 2019 senesindeki mevzuatı inceledik. Dijital Hizmetler Yasası'nı büyük bölümümüz biliyoruzdur muhakkak. 2022 senesi. Uzaktan yapılan finansal hizmetler, o da 2023 çok yakın. Yeni tüketici kredisi direktifi, o da 2023. Biraz evvel arkadaşım bahsetti. Tüketiciler kredilerini artık biliyorsunuz internet ortamından alacaklar. Dolayısıyla o konuyu da dikkate almışlar. Yeni tüketici kredisi direktifini yayınladılar. Ben bunun tümünü anlatamam tabii buradaki Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi zaman kısıtından dolayı tek bir tanesini anlatacağım. Onu da çok kısa anlatacağım. Dijital Hizmetler Yasası, o da 2022 senesinde yürürlüğe girdi ve 2024'te, yani geçtiğimiz ikinci ayda Şubat ayında tamamıyla yürürlüğe girdi. Burada çok önemli bir bölüm var ki biz de esasında ülke olarak buna hazırız. Gerek rekabet kurumumuz, gerekse bilgi teknoloji kurumu bu konuda çok maharetli, etkin piyasa gücü dediğimiz piyasa gücüne sahip şirketleri tespit etmek. Bakın, platformlar ve arama motorlarının kullanıcıların sayılarını bildirdikten sonra 2023 senesinin ikinci ayında bunları, özür dilerim, bunları ilan ettiler. Altta gördüğünüz şirketlerin büyük bir bölümü Türkiye'de zaten var ve operasyondalar.
Ama başka adlarla. Yani mesela Alibaba'nın başka bir şirketi var ülkemizde. Instagram, LinkedIn gibi gördüğünüz şirketler var. Başkanım bitiriyorum.
Yok yok. Devam edebilirsin. Var sürende.
Yok yok. 17.02.2024'te yürürlüğe girdi tamamıyla Avrupa Birliği'nde ve demin söylediğim ilkeleri kapsadığını ilan etti Avrupa Birliği. Bence tam da kapsamıyor o ilkeleri. Biz daha ileriye götürmemiz gerekli. Ona inanıyoruz. Yani sadece Avrupa Birliği'ne uyum paketi olarak düşünmemek gerekli karşımızdakini. Ülkemizin, toplumumuzun ihtiyaçlarını gözeterek daha ileriye götürmemiz gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani bizim sosyo-kültürel ortamımıza da uygun şeyler olması gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama zamanlama avantajını çabuk kullanalım istiyorum. Gecikmeyelim. Efendim, bitmek üzere. Sabrınız için çok teşekkür ederim. Ne var burada? Yeni tanımlamalar var. Ve yükümlülüklerin katmanlı olarak uygulanması var. Yeşille gösterdiğimiz o etkin piyasa gücünün, yani en hakim konumda olanların daha fazla yükümlülükle düzenlenmesi, sarı, pembe ve maviyle ki en az yükümlülük mavide olan da aracı hizmet sağlayıcılarında ve barındırma hizmet sağlayıcılarında daha az yükümlülükle düzenlenmesi anlamına geliyor bu. Peki kısa bir tablo koydum. Bu tablonun daha büyüğü size 291 sayfalık elinizdeki birazdan göstereceğim kare koddan taradığınız vakit görebileceğiniz bir raporumuz var. Orada daha da genişi var bu sağ taraftaki gördüğünüz tablonun. Ülkemizde neler var diye baktığımız vakit ülkemizde X işaretleri olduğunu görüyoruz. Tabii burada çok da sert olmamak gerekli. O X işaretlerinin bir bölümü var. Yani varı da işaretlememiz gerekli. Çünkü buradaki bazı şeylerin büyük bölümü var ülkemizde ama eksik tanımlanmış durumda. Yükümlülükleri ayrıştırılarak burada gördüğünüz şekilde katmanlı olarak tanımlanmamış durumda. O katmanları tanımlıyor olmamız gerekiyor. Burada eksikliklerimiz var. Yani esasında çok da karamsar olmamak lazım. Çünkü ileri bir tüketici kanunumuz var, mevzuatımız var. Oturmuş bir mevzuatımız var. Bunun biraz daha ileriye, biraz daha günün şartlarına uygun şekilde tanımlarının eksiklerinin giderilmesi gerekiyor. Önerimiz ne? Şu anda söylediğim gibi ivedilikle zamanlı avantajını kullanarak kaçırmadan mevzuatımızda gerekli düzenlemeleri yapmamız gerekli. Bu da bize hem tüketicinin korunmasını hem de ülkemizin milli güvenliğinin, Trump'ı unutmayın, Artırabileceğimizi düşünüyoruz biz. Önerimiz bu birinci. İkincisi, Avrupa Birliği'nde ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki <laughs> yönetmeliklerle yapmıyor Amerika Birleşik Devletleri bu işi. Daha sert düzenlemelere tabi olan işletmecileri ülkemizde ellerini kollarını sallayarak dolaşmasına izin verilmemesi gerekli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla zamanlama avantajını biraz evvel altını çizdiğim gibi kullanalım istiyoruz. Bir diğer konu, bu da ekonomik. Her bir regülasyonun, düzenlemenin ekonomik yönüne de bakmamız gerekli. O da Avrupa Birliği bu işe başlarken şöyle bir hesaplama yapmış durumda. Diyor ki ben bu yönetmelikleri çıkardığım vakit kısa vadede, orta vadede 10 ila 15 milyar euroluk bir ekonomik artış etkisi yaratacağım ülkemde. Bunun sonuçlarını elde etmeye başladı Avrupa Birliği. TikTok dediğimiz şirket en büyük yatırımını yaptı ve yapmaya devam ediyor ve bunu web sitesinde ilan ediyor TikTok. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisimizin, Sayın Meclisimizin oturup TikTok yetkilileriyle konuşmasına gerek yok. Yönetmeliklere gerek var. Yönetmeliklerden sonra konuşalım diye düşünüyoruz. Efendim, bugün size ifade etmeye çalıştığım kısaca, değil mi başkanım? Yeterli zamanı kullandım değil mi?
Teşekkür ediyorum tam vaktiyle.
Ben de teşekkür ederim. Lütfen bu kare koddan yönetici özetlerimizi İngilizce ve Türkçe olarak ve raporumuzu indirebilirsiniz. Dışarıda da almak isterseniz aynı kare kodda basılmış kağıtlarımız da mevcut. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Bu güzel sunum için.